Kanalımdan herkese selamlar. Bu yaza damgasını vuracak, lezzetli, hafif, serinletici, fresh bir salata tarifim var. Öyle lezzetli ki kocaman bir tabağı tek başınıza bitirebilirsiniz. İster salata, ister meze, hatta ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Köz sebzelerle yoğurdun tereyağı ile muhteşem uyumuna bayılacaksınız. Hadi buyurun tarifimize geçelim. Tarifimizde kullanmak için 2 tane orta boy közlenmiş patlıcan, 1 tane közlenmiş kırmızı kapya biber kullanıyoruz. Patlıcanları ben öncesinden közledim. Sizin vaktinizi almamak için bu şekilde közleyerek, kabuklarını soyarak hazırladım. Ve bir bıçak ile bu şekilde ince ince doğruyorum. Biberleri de yine küçük küçük olacak şekilde doğrayalım. Ben topak patlıcan denilen közlemelik patlıcanlardan kullandım. Ama kullandığım patlıcanlar çok büyük değildi. Yani orta büyüklükteydi. Eğer büyük patlıcan kullanacaksanız bir tane de yeterli olacaktır. Bıçakla bu şekilde olabildiğince incelterek doğrama işlemine devam ediyorum. Daha sonra doğradığım köz sebzeleri genişçe bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Şimdi salatanın yeşilliklerini doğrayalım. Şöyle bir tutam kadar semizotu, 5-6 dal taze nane kullanacağız. Semizotunu ve taze naneyi ince ince doğrayarak hazırlayalım. Bu yeşillikler salatamıza ayrı bir ferahlık ve lezzet katacaktır. Özellikle yaz aylarında nanenin ayrı bir serinletici etkisi var. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Doğradığımız yeşillikleri de salata kasemizin içerisine ekleyelim. Ve içerisine bir diş sarımsak eziyorum. Ve 3 yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt ekliyorum. Ya da yoğurdun susuz yerinden de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle yoğurdunu ekledikten sonra güzelce bir karıştırıyorum. Hem lezzetli hem sağlıklı böyle hem de doyurucu bir salata tarifi oluyor. Özellikle diyet yapanlar bu tarifimi mutlaka denesin. Şöyle birazcık da tuz ilavesi yaptım içerisine. Görüyorsunuz rengi, görüntüsü harika. Hemen tabağımın içerisine boşaltıyorum.
Yoğurt ile patlıcan zaten birbirine çok güzel yakışıyor. İçerisine bir de sarımsak ve kırmızı biber girince lezzetine, tadına doyamıyorsunuz. Ben bu kocaman tabağı tek başıma bitirdim diyebilirim. O kadar lezzetli oluyor. İsterseniz siz salata olarak hazırlayın, isterseniz de meze olarak hazırlayın. Hiç fark etmez. Her şekilde mükemmel olur. Şimdi salatamızın sosunu hazırlayalım. Bir tatlı kaşığı tereyağını küçük bir sos tavasının içerisine alıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum ama çok fazla yağ koymuyoruz. Tereyağı eridikten sonra içerisine 5-6 tane kadar iri kırılmış ceviz ekliyorum. Tabii ki olmazsa olmazımız bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Cevizleri çok yakmadan ve kurutmadan bir taşım çevirip hemen ocağın altını kapatalım. Ve artık sosumuzu salatanın üzerine dökebiliriz. Bu tereyağı ile cevizin birleşimi muhteşem arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde salatanın üzerine sos yapın. Çok lezzetli oluyor. Ceviz zaten çok sağlıklı. Bir de bu salatayla birleştiği zaman yemelere doyamıyoruz. Gerçekten aşırı lezzetli bir şey ortaya çıkıyor. Evet, yoğurtlu köz patlıcan ve üzerindeki lezzetli cevizli tereyağı sosuyla harika bir salata hazırladık. Mutlaka bu yaz bu salatayı denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olup küçücük bir beğeni ve yorum bırakırsanız, bir de kanalımı sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun.